Fırat ırmağı açılacak buyuruyor. Irmak açılınca altından, alt tarafından diyelim, altınla altın karışıyor. Maden olana altın diyelim. E, efendim, e, aşağı tarafına altından diyelim. E, An Ebu Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimizin rivayet ettiği hadis-i şerif. Buhari, Müslim müttefekun aleyh. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, kainatın efendisi buyurdu. La tekûmus sa'atu. Kıyamet kopmayacak. Hatta yahsiral furatu. Furat, işte bizim Türkçe'de Fırat dediğimiz, Arapçası Furat. Hatta yahsiral furatu, Fırat ırmağı açacak. Çekilecek. Ancebelin bir dağdan. Minzebin, o dağ da altından. Şimdi yerin dibinde de dağlar var yani. Külçeler var. Nasıl ki yukarı doğru gidiyor, yerin aşağısından da aşağı doğru madenler gidiyor. Yani yukarıya doğru gidene dağ diyorsun, aşağı doğru gidene de hadis-i şerifte dağ diyor işte. Dağ demek yani yekün, yani büyük bir mecmu teşkil ediyor. Ancebel'in bir dağ. Ama dağın ham maddesi taş değil, toprak değil, kum değil. Min zehebin, tümü altın madeni. Tümü. Yani desen ki Uludağ görüyor musun? O kadar altın. Som altın, som. Öyle içinden işleyeceksin de efendim e, altından e, işte toprakları eşeleyeceksin de onun içindeki madenleri sü, e, süzgeçten geçireceksin bilmem ne, yakacaksın, potada eriteceksin bilmem ne bilmem ne, kaç gram bir altın çıkaracaksın falan. Öyle değil, öyle değil. Minzebin, halis som altın tümü Fırat'ın altında. Şu anda bu hadis-i şerifi gavurlar bilmiyor mu? <clears throat> Kıyametten önce olacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sadık olduğuna, muhbiri sadık olduğuna, doğru haber verdiğine, buyurduğu hadislerin hepsinin çıktığını, yüzlerce senedir, bin dört yüz senedir adamlar inceliyor. Bakıyorlar hep buyurduğu çıkıyor. İstanbul fetholunacak, fetholunuyor. O şöyle olacak, böyle buyuruyor. Bura böyle olacak, böyle buyuruyor. Kisra yıkılacak, yıkılmış. Kaysar, Rum İmparatoru yıkılmış, yıkılmış. Hazineleri İslam'a infak edecek, İslam Beytülmal'a intikal edecek, intikal etmiş. E bu, ta bin dört yüz sene geriden beri başladılar. Geliyor, geliyor, geliyor. E bu kadar haberi doğru çıkan bir peygamberi Zişan. Tabi o Zişan demez de bir Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. E bunun bu ileriye dönük dedikleri de çıkacak. Binlerce şey çıkmış. E çıkacağına göre adam da ona göre tedbir alıyor. E Tevrat'ta buna dair bilgi bulamıyor. İncil'de bulamıyor. Tevrat'ta, İncil'de tahrifata uğramış. Bazı bilgiler buluyorlar. O bilgileri de kıyas yapıyorlar, karşılaştırıyorlar. Yine bizim hadislerle uygun çıkıyor. Yani ana hatlarıyla uygun. İşte Armageddon onda da var, onda da var. <coughs> Mesih'in geleceği onda da var, onda da var. Yani ana hatları hep uygun. İşte bazı teferruatta ihtilaflar oluyor olmakla beraber.
E, dolayısıyla adamlar bunun peşinde. E şimdi bu hadisi duyup da şimdi gavurlar, Mossad, C I A yöneten şeytani akıllar e, Buhari Müslim'de olan bir hadisten habersiz midirler acaba? Bizim Müslümanların çok habersiz. Bizim e, sokağa çıksan adama besmele çek desin, besmele çekemiyor. Böyle bir cahil toplum yetişti. yüz senede öyle şeyler değişir ki yüz sene sonra dünyaya gelsen tanımazsın. Bura bizim köy değil, bizim şehir değil, bu, bu, bunlar bizim tanıdığımız insanlara benzemiyor diyeceksin. Olaylar böyle gelişecek. Yetekârabuz zaman. Zaman çok süratli geçecek. E, zaman dilimleri birbirine çok yakın gelecek. Ama bu yakınlaşmada efendim se, sene ay gibi ay, e, hafta gibi hafta, gün gibi gün, saat gibi saat, dakika gibi dakika, saniye gibi diyor hadis-i şerifte. Böyle bir döneme ne kısır döngü, fasit daire içerisine girdik. Girdik, daha çıkamayız. Dünya çıkamaz bundan. Çünkü kıyamete, mahşere evrilecek bu. E, onun için bak Hazreti Mehdi tabi burada büyük bir e, mehek taşı, e, büyük on büyük alametten önceki en büyük alamet. Artık ondan sonra eli kulağında tamam ama Hazreti Mehdi'den evvel neler olacak? İşte bak neler olacak? Fırat ırmağı demek suyu çekilecek veya artık belli olmaz ya barajlar yapılıyor ya. Baraj yaptığın zaman e, suyu topluyorsun e, barajda. Su ne olmuyor? Irmak akar gibi e, su ileri gitmiyor. Ancak barajda olduğu zaman kapakları açıyorsun. Kapaklarda fazla geleni taştırıyorsun falan. Tabii su savaşları olacağı çok herkes tarafından söyleniyor. Dünyanın bundan sonra göreceği en büyük savaşlar su savaşları olacak deniyor. Çünkü petrol metrolden ziyade e, petrolsüz yaşarsın ama susuz yaşayamazsın. Susuz yaşayamayacağın için bütün ülkeler suya muhtaç. E şimdi biz buradan Fırat'ı barajlasak, kessek önünü, Suriye susuz kalır. Ondan sonra gel bakalım savaşlar. Zaten öyle bir şey olmadan da ortalık savaş alanına döndü de. Bir de düşün e, suların barajlanmasını, çekilmesini. Artık kıtlıktan, kuraklıktan Fırat açılacak e, mıdır? Yoksa tabii şu andaki anladığımız kafaya göre baraj sistemleri olunca e, Fırat'ın bir bölümünde artık e, su kalmaz. Sen her tarafta baraj yapıp da kesersen önünü. Oradan oraya ne gidecek? Bu sefer Fırat'ın altı açılacak. Yani ırmağın altı açılınca, şimdi kaç metre derinlikleri var. Açıldığı zaman Ancebel'in bir dağ çıkacak. Minzebin yani külçeler çıkacak. Altın, som altın. Bunun üzerine bunu duyan, gören, bilen bütün insanlar üşüşecek. Nereye üşüşecek? O altından alma. Yaktetilün nâsu aleyh. İnsanlar birbirini öldürecek altından kapalım diye. Onun için ee, Buyuruyor ki feyuktelu öldürülecek. E şimdi o ben alayım diye öbürünü öldürecek. O bana kalsın diye öbürünü öldürecek. Feyuktelu min kulli miyetin, her yüz kişiden bütün insanlık alemi akacak Fırat'a. Fırat açıldı. Altında, aşağısından, altın madeninden bir dağ çıktı. Koparabildiğini koparabildiğini götür. Ne kadar koparabilirsen götür. Tis'atun ve tis'un. doksan dokuz kişi katledilecek. Her yüzden doksan dokuz kişi katledilecek. Ve yekûlu kullu raculin minhum. Onlardan her bir adam, yani herkese haberler geliyor, duyumlar geliyor ki buraya giden sağ dönmüyor. Evine, köyüne, şehrine, karısına, çoluk çocuğuna sağ dönen yok. Bu altın alalım diye gidiyorsun ama herkes birbirini öldürüyor yani. Ya izdiham var veyahut da işte efendim o bana kalsın, o bana kalsın, herkes öldürülüyor. Bak yüz kişiden doksan dokuz kişi öldürülüyor. Yüzde bir sağlam kalıyor. Dünya nüfusu kırılıyor yani burada. E ama giden adama sorduğun zaman ya kardeşim yüzde doksan dokuz öldürülüyor burada. E, sağ, salim evine dönemiyor. Gitme mesela. Anası der ki gitme, karısı der gitme, belki icabda. Belli de olmaz. Bu kadınlar paracıdır yani. Belki de git oğlum der. Belki sen sağlam dönersin. <laughs> Orada ayrı dava veya git kocacığım ben çanta alacağım, ayakkabı alacağım yani. Ama yüzde doksan dokuz ölüyor. Belki sen ölmezsin diye de bilirler. O da ayrı bir dava. Ama mantık şu. لَعَلِّي اَكُونَ اَنَلَّذِي اَنْجُوا. Belki de kurtulan ben olurum diye işte insan psikolojisinde bu var ya. Yani herkese bela geldiğini görür. Belki bana gelmez. Bir belkiyle yüzde bir hatta binde bir ihtimal olsa nefsinin şehvetinden, canının istediğinden geri durmaz bu insan. Onun için de burnunu her belaya sokar, belasında bulur ya. Buluyoruz ya zaten. Her riske giriyoruz ya. Hele ki dünya menfaati varsa riske toyum olmaz yani. لَعَلِّ يَكُونَ اَنَلَّذِي يَنْجُ. Belki de kurtulan ben olurum diye yine de akın akın gidecekler. Ama o altın kimseye yar olmayacak. Yani yüzde doksan dokuz katlolunacak. Mevzu budur. Bazı rivayetlerde onda dokuzu, bazı rivayette dokuzda yedisi katledilecek bunu. Buhari'de var, Müslim'de var, Ahmed bin Hanbel'de var, İbn-i Mace'de var. Ya dokuz kitabın dördünü söyledim size yani. Demin Buhari Müslim'i söylemiştim zaten. Ondan sonra. Buhari Müslim'de de farklı rivayetler, birkaç maddede var. Demin Buhari'de e, ki dediğim madde aynı. Müslim'de, bakayım madde aynı mı? Müslim'de madde değişti. yedi bin dört yüz elli dört demiştim. Şimdi iki bin sekiz yüz doksan dört rakamında da var. Bak iki yerde ayrıyette var. Ahmed bin Hanbel'de var. İkinci cilt iki yüz altmış bir sayfa. İbn-i Mace'de var. Rakam dört bin seksen dört.
Daha bu dört tane ana kaynakta olduktan sonra aşağı doğru yüzlerce, binlerce kaynakta var. Çünkü bunlar ilk kaynaklar. Bunlarda olan diğer muhaddisler hep birbirinden naklede gelmişlerdir. Evet, yirminci maddeyi zaten okumuştum. Şimdi hiç böyle bir şey siz gördünüz mü? Duydunuz mu? Fırat açıldı mı? Altından altın madeni, dağ gibi altın madeni çıktı mı? Bütün dünya oraya aktı mı? Bütün yüzde doksan dokuz kişi öldürüldü mü? Yok. Daha ne ben bekliyoruz? Hazreti Mehdi gel, çıktı, gelmek üzere. Ya tamam. Bu iki videomuzun adı, bundan sonra da olabilir bir sohbetimizde. Şu sayılanlar olmadıkça Mehdi çıktı, arayışa girmeyin. Arayışa girmeyin, öküzün altına pusak beklemek gibi. Yok böyle bir şey. Hazreti Mehdi şu anda yani yaşamıyor. Hayatta değil. Zaten yaşasa en fazla bin dört yüz altmışta doğabilir. Yani en azından bin dört yüz altmışta doğsa kırk yaşında, bin beş yüzün başında zuhur edebilir. Bu atlarsa zaten, bu atladı mı direkt yüz sene atlıyor ileri. Şu anda bin dört yüz kırk ikideyiz. Daha bin dört yüz altmışa kadar doğma ihtimali yok. Sahih hadisler böyle. Ebu Davud hadisi. Hazreti Mehdi mücedditlerin sonudur. Her yüzün başında gönderilecek. E kırk yaşında biat alsa, e kırk sene evvel doğduğunu hesaplarsan bin dört yüz altmış eder. Hesap ortada. Halep oradaysa arşın burada. Sahih hadislerden yola çıkıyorum. E, geçti geçti. on beşinci asır bu süreç için geçti. on altıncı asrın başında artık en erken. Onun için de bin dört yüz altmıştan evvel doğsa yine şey değil. bin dört yüz altmışta doğması lazım o da. E sen doğmamış e, çocuğa don mu biçiyorsun mübarek adam? Millet arayışa çıkmış. O şeyhim diye geçinen birçokları milleti mahvetti, perişan ettiler. Millete buğday aldılar, çuvallar un aldılar, evlerini sattırdılar. Filistin şurada burada dolu tarikat şeyhi. Mehdi çıktı, çıktı çıkacak. Bütün evlerini, barklarını sattılar, onlara işte ona yardım edeceğiz. Parayı nakite çevirelim. Ondan sonra herifler şimdi evsiz kaldılar çoğu. Bana kendileri anlattı. Benim annem babam dedi falan şeyhe inandı. Ondan sonra e, ya bu kadar hadis var. Sen bunları duymadın mı? Görmedin mi de? Koca şeyh olmuş. Alim adamlar ha, cahil de değil. Bir şeye kapılıyorlar böyle bir furyaya. Ya sen milletin nasıl evini sat? Parayı stok et, Hazreti Mehdi'ye yardıma götüreceğiz bilmem ne bilmem ne. Saçma sapan işler ya. Hazreti Mehdi'nin zaten senin parana maddi desteğine ihtiyacı olmayacak. Parayı dağıtacak alan kalmayacak ya. O kadar bütün hazineleri zaten Fırat'ın altında çıkan altından daha kime kalacak yani? <laughs> Dolayısıyla bunların hepsi geberip gidecek bu gavurların. E zaten Melhame-i Kübra Armageddon'da da onlar yenilecek, kaçacaklar.
Dolayısıyla Hazreti Mehdi senin parana falan ihtiyacı yok. Öyle evi satmak bilmem ne. Ya Rabbel alemin ya. Ondan sonra biraz da bize getir evladım. Ondan sonra biz de tekkede harcarız. Paradan biraz da o alacak falan. E işte ondan sonra cahil insanlar da mürit olmuşlar, müntesip olmuşlar. E bu sohbetleri dinlemez olacağı bu ya. Olacağı bu. Bugün birçok tarikat bozulmuş. Başındaki şeyh diye geçinen Deccal. Onların halifesi ne olacak? Deccal'ın halifesi ne olur? Ekzeb minet Deccal'dan beter sahtekar olur yani. E durum bu. Milletin parasını soyuyorlar, sonra çeviriyorlar. Bütün holdingler kuruyorlar. Milletin malıyla geçiniyorlar. Ondan sonra efendim Allah muhafaza karısına kızına sarkıntılık ediyorlar. Kimse erkek erkeğe ilişkiler duyuyoruz. Bazı tarikat şeyhleri diye geçinenler ölmüşler neyse şimdi. Ama insanlar anlatıyor bana şöyle etti, bana böyle etti. Bu nasıl şeyh olacak mesela? Bunlar ilimden bahsetmez. Bunlar ayet hadisten bahsetmez. Bunların senedi isnadı yok. Bunların icazeti yok. İlmi icazetleri yok. Ortaya çıkmış mantar gibi bitmiş piyasa. Onun için aman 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 şu hadisleri iyi dinleyin ya. Fırat Irmağı açıldı mı? Altından, altın madeninden bir dağ çıktı mı? Millet oraya üşüştü mü? Yüzde doksan dokuz öldürüldü mü? Hiçbir şey, bir şeyler daha başlamamış ya. Sen diyorsun Mehdi çıktı ki hadi arayalım dünyada Mehdi neredeymiş? Ya millete masraf ettirme, milletin malına canına zayan, ziya verme ya. Deccal'ın işi yok. Deccallar, öncü deccallar dolu. Kimdir onlar ya Resulallah sordular. El eimmetül mudillun. İnsanları Kur'an'dan, sünnetten, ehli sünnetten saptıran imamlar. İşte FETÖ'nün imamları. Bunlar da Deccal'ın halifeleri tabii. İmamlar. Din adına konuşuyor. Bilmem Doğu imamı, Batı imamı, Şura imamı, bu kendisi kainat imamı bilmem. Kur'an'dan, sünnetten, ehli sünnetten ayırmış. Yahudi Hristiyan cennete girecek. Yok dinler arası diyalog. Milleti saptırdılar işte görüyoruz. Daha böyle şeyhler de var, şunlar da var. Dolu şeytanlar, deccallar var. Kur'an'dan, sünnetten, ehli sünnetten ayıran, delil getiremeyen, nas, sarih bir nas, ayetten, hadisten. Hadiste her hadis burada delil olmaz. Sahih hadisler burada delil. Çünkü itikat edeceksin buna. Faziletli amel değil ki zayıf da olsa efendim amel edesin. Onun için çok önemli hadiseler zuhur edecektir. Evet. Şimdi bu zamandan sonra e, yine Hazreti Mehdi'nin e, çıkışından evvel e, tabi maddeleri artık biraz e, ileri geri yapmak zorunda kalıyorum. Tertibi ben baştan riayet etmemişim tabi on beş sene evvelki kafama göre. Hazreti Mehdi'nin çıkışından önce bütün haramların helal görüleceği bir fitne kopacak. Hemen hemen o dönemdeyiz. Haramlar helal görülmeye başladı. Faiz normal karşılanmaya başlandı. Öbürü beriki. Efendim eşcinsel ya ne var bunda diyor ya. O da diyor cinsel isteği doğrultusu hareket etsin diyor. Canın keyfine. E demek ki artık bunlara fetva bile vermeli. Fetva veren var zaten. On bardaktan bir şey olmaz. İçkiye fetva veren var. İşte efendim eşcinsel. Yani fetva verenler de başladı zaten. Yani ilahiyatçı ilahiyatçılar da var. Efendim haramlar helal görecek. Sonra efendim e, ondan sonra Hazreti Mehdi zamanında da tabii e, altınlar, madenler, mücevherler bunların hepsi taşacak. E, e, şimdi biz yirmi ikinci e, maddeye geldik.